Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün... <laughs> Oğlum benim bu giriş saçmalamalarım bitmeyecek ya. Z M serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu videoya özellikle like bombardımanı istiyorum sizlerden. Sevdiğinizi biliyorum arkadaşlar bu seriyi. Ve biz de bu bölümde olaya kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hayırdır oğlum veletler. Bu arada buraya ufaktan böyle bir düzen getirdim ama yetmez. Buraya böyle bir ticarethane falan yapacağız. Köylü popülasyonunu çoğaltıyorum. Yatakları buraya ekledim. Ufaktan böyle bir tık olaya giriyoruz. Sizler arkadaşlar bu seride güzel bir sürprizim var. Yani böyle değişik antin kuntin bir şeyler eklendi yine. Ve buraya çok güzel bir çiftlik inşa edeceğiz. Daha doğrusu ahır yapacağım arkadaşlar. Çünkü artık hayvanlara da ihtiyacımız olduğunu fark ettim. Ee, birazcık elmasımız e, bayağı bir düştü. Onu toplayacağız. Yani bugün bayağı bir olaya gireceğiz kardeşim. Tamam, bunu yapmayacağım. Tamam, bu espriyi yapmayacağım. Bugün yapmayacağım abi bu espriyi. Bu arada şöyle bir yapayım da buraya bir yer açalım arkadaşlar. Çünkü harbiden sıkıntı olabiliyor. Abi ben kulaklığımı takmayı unuttum. Arkadaşlar benim bu elimdeki küreğin hiçbir şekilde ayarı yok ya. Çok değişik antin kuntin bir kürek oldu ha. Şuraya bakar mısınız? Oğlum bu arada hava mı kararıyor lan? Abi neyse tamam, ben şuraları ufaktan böyle bir toparlayayım. Çok güzel bir yapı yapacağım. Belki evden bile güzel olabilir arkadaşlar bu ahır. <laughs> Yani kendi evim kötü ama ahırım güzel olacak. Bugün hem çıtırdan böyle bir yapı yapacağız hem de böyle bir maden macerası yapacağız. Bir de ufak bir sürprizim var. <laughs> Bakalım o neymiş. Gerçi bilmiyorum. Kapakta ve başlıkta gördünüz mü? Ya koyabilirim ya koymayabilirim. Aga bu arada hiç üzerimde yemek kalmamış lan benim. Ne iş? Dur dur dur. Şu tarladan bir toparlayayım. Kardeşim siz de aşk meşk yapa yapa bir hal oldunuz ya. Çalışın ya. Bana güzel büyüler üretin kardeşim. Şuraları bir toparla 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 toparla. Evet. Arkadaşlar bu seri nasıl gidiyor sizce ya? Bir yorumlarda yazarsanız sevinirim. Çünkü ciddi anlamda baya baya burada uğraşmaya başladık yani. Kanalın arkadaşlar topluluk kısmında bir anket göreceksiniz. O anketi de bir oylarsanız sevinirim. Böyle değişik güzel kafamda fikirler var. Onları da yapmayı istiyorum. Hem böyle let's play hem de böyle değişik belgeselvari e, olaylara girişeceğim arkadaşlar. Yani biraz böyle daha farklı içeriklere girişeceğim. E, oraya böyle güzel bir anket yaptım. Şu an gerçi galiba en son yüzde seksen dört müydü, yüzde seksen altı mıydı? Okey votu verilmiş. Sizler de bir düşüncenizi yazın. Yani görmediyseniz şeyi. Arkadaşlar yenilikçi olmak lazım. Ben hiçbir zaman aynı şekilde kalamıyorum. O yüzden böyle arada antin kuntin böyle kafamın estiği içerikler yapabilirim. Artık ben burayı böyle daha çok e, nasıl diyeyim size?
şahsi kanalım olarak görüyorum. Yani şahsi kanalımdan kasıt öteki de benim tabii ki şahsi kanalımda ama biraz daha orada böyle ağır seriler, ne bileyim böyle full, sanki böyle bir şirkete gidiyorsun abi. Günde üç video çekmem lazım, bu seriyi atmam lazım falan değil de daha çok böyle kafamıza göre takıldığımız, yani benim böyle e, kafama esen şeyi yaptığım bir yer olarak olsun istiyorum. Öyle çok daha rahat oluyor, emin olun. Çünkü ben o işin şeyine girdiğim zaman abi, işte yok bu seri atılacak, yok bu geç kaldı, aman bunu atalım falan derseniz ben orada contayı yakıyorum. Gördünüz, en fazla öteki e, oyun portal zamanında üç sene dayanabildim. O yüzden bir tık da arkadaşlar böyle kafamıza göre takılmamız lazım. Çünkü bu işin kaynağı enerji arkadaşlar. Gerçekten ben buna inanıyorum. Yani mutlu olduğunuz sürece sizler de mutlu oluyorsunuz. Bendeki o enerjiyi eminim birçoğunuz hissediyorsunuz. İşte bu enerji nereden geliyor? Tam anlamıyla böyle kafama göre takıldığım zaman geliyor abi. <laughs> Neyse şimdi e, şuraları bir toparlayacağım. Abi benim hayvanat gibi çalışmam lazım yalnız ha. Abi ben ufaktan şöyle malzemelerimi hazırlamıştım. Buradan bak şöyle e, çeviriyorum abi, tamam mı? Bakayım be. Abba şurayı da bir çevir kardeşim. Acaba burası yetecek mi? Bence yeter gibi ya. Ama şurayı birazcık kısacağım. Tamam şöyle gelelim abi. Lan oğlum. Tamam gel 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 gel. Evet. Tam böyle kare şeklinde değil de yatay dikdörtgen şeklinde olsun istiyorum. Birazdan göreceksiniz abi. Bak çok güzel bir yapı olacak. Dirit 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 dirit. Abi bence B M C. Şöyle ortadan kıralım. Simetri hastaları kafayı yemesin. Bunu hızlandırayım ya. Bence hızlandıralım hadi.
Arkadaşlar nasıl? Oğlum çok güzel olmadı mı lan? Harbiden bak buraya ama e, meşale koymadım. Çünkü bu sallanan lambalar var ya arkadaşlar, onlardan yapacağız. Baya böyle burayı e, güzelleştireceğiz. Şu kısmı atlarda kullanabilirim. Buraya işte koyun, e, inek falan getireceğiz falan filan feşmekan. Belki şu kısmı da arkadaşlar domuzlara ayırabilirim. Şuraya bir tane su ekleyeceğiz. Cart curt. Bence güzel oldu ya. Harbiden bak. Harbiden ağır bizim evden daha güzel oldu bence. Ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazın mutlaka. Şimdi benim diamond'ım bitti. Ben yine böyle bir maceraya falan ineceğim çünkü dört tane diamond kaldı arkadaşlar. O biraz sıkıntı ve güzel büyüler düşürmem lazım abi buradan. Sonrasında ufaktan böyle bir Nether'a hazırlık yapalım aga. Bak Nether'a hazırlık yapalım. Çok ciddi sıkıntı olacak yoksa. Abi ben üzerimde bir ton şey var ya. Arkadaşlar bu arada benim var ya harbiden demire de ihtiyacım var ha. Yani hiç demir falan kalmadı lan üzerimde. Aşağıdan şöyle güzel bir e, maden macerası yapalım tekrardan. Servet mervet varken çok sağlam diamond kasarım aga. Hayır diamond sıkıntı değil de. Belki diamond da kasabilirim. Oh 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 demirlere bak, demirlere bak. Oğlum bayağı demir buldum ha. Güzel. Arkadaşlar bakayım be ne kadar, on sekiz oğlum. Bak bu servet olayı gerçekten çok güzel ya.
Ne artisti?
Lan ne oluyor?
Artist ne arar lan pazarda?
Dur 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 dur. Dur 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 dur. Lan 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 ne artisti? Artistler. Hop. Tamam tamam sıkıntı yok sıkıntı yok sıkıntı yok. Oğlum taklayıp geleceksin. Lan bu ne böyle? Huh. Az kalsın patates oluyordum ya. Hoppa geldik. Abi şimdi bak güzel bir e, diamond bulmam lazım. Biz bu arada elli altıdayız değil mi? Tamam süper. Harika. Yapıştır kardeşim. Arkadaşlar. Lan istiyor musunuz şöyle bir otuz diamond'la çıkalım buradan? İstiyor musunuz? <laughs> İstiyorsanız yazın arkadaşlar. Ona göre yani. Hani ben olsa da olmasa da sıkıntı yok yani. Çok istemiyorum ama siz istiyorsanız yazın. Tabii efendim. X-ray açmışlar. Abicim şöyle bir bakacağım. Burada bir şey yok. Burada bir şeyler var mı? Burada da yok. Tamam. Böyle arada sağa sola bakmak güzel oluyor çünkü şey abi hani şansa çıkabiliyor. Birkaç kere böyle ben yayında çıkarttım. Tam böyle gidiyorum buradan şurayı bir açtım abi. Bak buraya baktım, şöyle baktım, bam. Hatta o zaman baya böyle yüksek diamond bulmuştuk. Yani yüksek derken <laughs> bir sekiz on tane falan. Yüksek diamond şurası. <laughs> <laughs> Ulan ya. Arkadaşlar sayıyorum. Bakın. Sonradan X X-ray açtı demek yok diyecektim. <laughs> Herkes yazacak. X-ray açmışlar. Abi kaç tane oldu o? on dokuz. Oğlum biz ne otuz ulan kırk elli tane diamond'la çıkarız buradan ha. Çok iyi değil mi? Bu redstone işlerine daha sonra girişeceğiz arkadaşlar. Çünkü redlerle alakalı böyle güzel farklı kafamda planlar var. Onları yapacağız bu seride. Eğer taklaya gelmezsek tabii. Böyle değişik antin kuntin olaylara girişeceğiz kardeş. Neyse bak şimdi sayıyorum arkadaşlar, tamam mı? Bu sefer kesin. X-ray açtı falan demeyin. Sayacağım şu an. üç, iki, bir, Diamond. Yok bu sefer yemedi ya. Neyse X-ray açmış dememeniz için arada böyle şey yapıyorum arkadaşlar. Aslında bu gerçeği değildi. Şu an gerçeğini görmek istiyorsanız hemen bak sayımda çıkartırım. üç, iki, bir, die, m, e, nt, bu <laughs> bokunu çıkarıyor. Bu la la za ım. Tamam, buradan şöyle çıkalım aga. Yok aga, tamam, on dokuz diamond. Biz alalım kaçalım. Ben size şu sürprizimizi de göstereceğim. Ben bir ara böyle video dışı diamond diamond toplarım arkadaşlar. O olaya girer. Oğlum bu ne lan? Üf, üf, üf. Oğlum burası bak zaten sıkıntı ya. Biz böyle harbiden ciddi problem bak. Warden Morden gelirse sıkıntı olabilir. Hadi Warden neyse de Morden gelirse sıkıntı olur arkadaşlar. Lan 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 öleceğim. Lan öleceğim. Öleceğim. Öleceğim öleceğim öleceğim. Uh. Lan o neydi öyle? Allah'ım. Ben var ya böyle chill chill gidiyordum ya. Uf. Son anda ulan var ya az kalsın taklaya geliyordum ya. Arkadaşlar ben size bir şey söyleyeyim mi? Ciddi anlamda sıkıntı yani. Ulan koltuğuma yaylanmışım. Dedim ne de olsa buraları keseceğiz kardeşim yani. beş yüz kilometre yol göstermeyelim izleyicilerimize. Ama yok. Yani az kalsın patates oluyordum ya. Huh. Neyse. Seri kaldığı yerden devam ediyor. Yoksa buraları kesmeyeyim mi arkadaşlar? Sizi kusturayım mı böyle <laughs> yukarı çıkana kadar? Lan dur. <laughs> Böyle yukarı çıkalım. Ölmüşüz, gitmişiz abi. Ee, arkadaşlar e, zor modun. Böyle çeksem zaten oğlum seri var ya harbiden e, yüz bölüm de çekerim yani. Bayağı bir arkadaş yazıyor abi on üç dakika yapıyorsun videoları. Arkadaşlar o videoların çekimi yani bir saat iki saat öyle söyleyeyim. <laughs> Hani on üç dakikayı yapıyorum ama sıkıcı yerleri koymuyorum. Bak şimdi mesela buradan yukarı çıkıyoruz. Bilmiyorum buraları izlemek istiyor musunuz? Yaz...
Şöyle hazırlayalım.
Yani Cem izlemek istiyormuş arkadaşlar. Siz de izlemek istiyorsanız yazın yani. Ama ben şu an keseceğim. Oh be, nihayetinde çıktım ya. Arkadaşlar buraya kesinlikle maden çekmemiz lazım. Oğlum bir susun, bir şey konuşuyorum burada. Buraya kesinlikle ma- şey ya madene ray çekmem <laughs> lazım. Klasik. Biz Z M'nin onuncu bölümündeydik değil mi? onuncu bölümde ray çekiyoruz abi. on birinci bölümde belki ray çekebilirim. Yazın yorumlarda arkadaşlar eğer istiyorsanız böyle güzel bir e, ray çekebiliriz derken ben gülerken yine detone oldum ya. Dur ben size şu sürprizi göstereceğim. Sürprizi. <laughs> Şaşıracaksınız. Oğlum nerede lan? Sürpriz. Sürpriz bu değildi. Bu önceki bölümlerin sürpriziydi. Oğlum nerede lan bunlar? Dur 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 dur. Ha. Şşş, bir dakika. Bir dakika. <laughs> Oğlum Allah'ım ya. <laughs> Mental sağlık seviyem. <laughs> Lan ne oluyor? Ha ikisi karıştı, dur. <laughs> Enes ne yapıyorsun lan? Enes gel buraya. Enes. <laughs> Oğlum çok iyi oldu bu ya. Neyse tamam. <laughs> Enes. Tunç bir dur ya. Enes bak tamam, videoyu kapatıyorum kardeşim, tamam mı? Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize